Yani evet ya annem, babam, kız kardeşim, çocukları hepsi yakalanınca bu kadar da sorumsuzluk olmaz.
Haklı olarak.
Yapmak gerekiyordu. İyi oldu ya. Çok hiç hiç pişman değilim. Bir daha olsa yine aynısını yaparım. Yani bulaştırmam düşüncesiyle, yani gece yarısı kimsenin olmadığı için o düşünceyle çıkıyor ama tabii ki de bizim bahçe var, e, komşular var, tedirgin oldular haliyle. Hani seni şikayet edeceğim, bunu bil. Hani gidip de yurtta kalma, evinde kal. Tamam abi, söz abi vesaire. Hemen akşamı, konuştuğumun akşamı tekrar sıkılmış. E, on sekiz yaşında bir çocuk zaten. Yine çıkıyor dışarıya. Kardeşimin testi pozitif çıktı. Ee, bize bildirmedi. Bilmiyorduk biz ilk gününden itibaren. Ee, o da araştırma yapmış internetten. Ee, ateşi düşüyorsa e, bulaştırıcılığı kaybediyormuş. Öyle bir araştırma yapmış. Annemlerin evine de gidiyor bu söylemeden. Ee, bu sayede annem, babam, kız kardeşim, çocukları da pozitif oluyor. Daha sonrasında biz pozitif olduğunu öğrenince uyardık. Dedik ki bak hayır öyle değil, sen bilmiyorsun. Evinden çıkmayacaksın. Tamam abi. Ee, gece yarısı evinden dışarıya çıkmaya başlamış bu kendisi. Komşular tabii tedirgin oldular. Hemen haber ettiler. Dediler ki böyle böyle kardeşin dışarıya çıkıyor. Biz de korkuyoruz. Kendisini aradım, sordum. Dedim ki dışarıya çıkıyor musun? Ya abi gece yarısı çıkıyorum, o yüzden de bulaştırıcı olmaz. Yani kime bulaştıracağım? Hayır dedim, çıkmayacaksın. Seni son kez uyarıyorum. Bir daha çıkarsan affetmem. Hemen seni arar polislere ihbar ederim. Tamam abi, söz abi. Akşamı tekrar dışarıya çıkıyor. Tabii ben polisleri hemen aradım. Dedim ki e, öz kardeşim e, testi pozitif ama dışarıya çıkıyor. Lütfen onu yakalayın. Bana polis ekipleri de dahil iki üç kere tekrar ettiler. Dediler e, öz kardeşiniz mi? Evet. Akrabanız değil değil mi? Yani öz kardeşiniz. Evet. Ve öz kardeşiniz şikayet mi ediyorsunuz dediler. Evet dedim, öz kardeşimi ihbar ediyorum. Dışarıya çıkıyor. Tebrik ediyorum dediler. Onlar da e, çok sağ olun, teşekkür ederiz, çok duyarlısınız. Kardeşim bu sayede yakalandı. Yurda yerleştirildi. üç bin küsür lirada bir para cezası uygulandı. Bir de bir dava açılacakmış. Henüz celp kağıdı bir şey gelmedi ama iki yıla da yargılanacağı söyleniyor bu şeyi e, ihlal ettiği için. E, o üç bin küsür lira daha doğrusu ona kesilmeyecek. Abi sen ödeyeceksin dedi sonrasında. Niye yaptın falan demişti zaten. Sen ödeyeceksin abi dedi. Tamam dedim. O üç bin yüz elli lirada ihbar sonucu e, bana kaldı. Yani zaten üç bin yüz elli lira bilmiyordum açıkçası. dokuz yüz lira biliyordum ben de. üç bin yüz elli liraymış. Bir maaşı onlara vereceğiz artık. <laughs> Ee, annem babam ilk zamanlarda çok kızdı. Niye yani kardeşine bunu yaptın falan. Sonra anlattım, anne dedim bak bizim bahçede e, bir sürü hasta insan var. Şeker hastası var, yaşlı var. Bunların ölmesi de daha mı iyi dedim. Sonra dediler ki evet doğru yapmışsın. Onlar da kızmadılar. Onlar da hak verdiler bu arada. Şu süreçte şu devletimizin aldığı e, kurallara harfiyen uymamız gerekiyor. Maskemizi takmamız gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Kardeşimiz, babamız, annemiz de olsa bu gibi Kanun dışı, kural dışı hareketleri affetmememiz gerekiyor ki toplum olarak bundan kurtulalım.